Ben Münir Özsoy, Özpet Ambalaj Yönetim Kurulu üyesiyim. Şirketimiz Afyon'da üretim yapmaktadır. Plastik ambalaj üretimi yapıyoruz. Ayrıca yarı mamul halinde üretim yapıyoruz. Preform dediğimiz üretimi yapıyoruz. Şişe, kavanoz olarak kapak üretimimiz de var. Ayrıca biz Türkiye'de yağ pazarında yüzde doksan olarak yağ pazarına hakimiz. Türkiye'nin en büyük lider firmalarıyla beraber çalışıyoruz.
Yüzde doksan.
yüzde doksanı evet biziz. Ayçiçek yağ firmalarıyla çalışıyoruz. Ee, onun dışında geniş kavanoz ürün gruplarımız da var. Ayrıca zeytin grupları olsun, turşu grupları olsun. Ürün yelpazemiz çok geniş. Evet.
Şunlar dikkatimi çekti. Zeytinyağı mıdır?
Evet, onlar zeytinyağı, zeytinyağı şişesi.
Şey. Evet.
Gördüğünüz üzere bunlar zeytinyağı şişesi. Bunlar da ayçiçek yağı şişeleri, ambalajları. Ayrıca Adana'da, Ayvalık'ta da, e, Tekirdağ'da da in-house dediğimiz yerinde üretimi yapıyoruz. Firmaların, gıda firmalarının içinde yerinde üretim yapıyoruz. Özel tasarladığımız tahin şişesi, tahin ambalajı. Ayrıca da ayrıca e, içecek sektöründe de varız. Gıda ve içecek sektöründe de varız.
Bunlar nedir hocam?
Bunlar bu gördüğünüz şişelerin ve kavanozların ilk hali, yarı mamul hali. Enjeksiyon dediğimiz makinelerde üretiminde bu preformları üretiyoruz. Bu preformlar bu şişe ve kavanozlara dönüşüyor. Evet, şişirme makinesiyle ona dönüşüyor.
Bu Afyon ilk defa Afyon'da böyle bir firma yani ilgimi çekti Afyon'da.
Evet.
Bayağı
yirmi dört yıllık bir firmayız.
ee, ihracat var mı?
İhracat da var. Ben ayrıca ihracat departmanının başındayım. Kanada ve Amerika başta olmak üzere. Ayrıca Avrupa ülkelerinde, Fas, Avrupa diyorum, Afrika ülkelerinde Fas'a da gönderiyoruz.
Dünya fuarlarına katılıyorsunuz.
Tabii ki, evet. Özellikle Amerika'daki bölgelerde fuarlara katılıyoruz.
Türkiye ölçeğinde herhalde en büyükler arasındayız.
Evet, kesinlikle, evet. En büyükler arasında biz de varız. İlk beş olarak fuarda verimli geçiyor.
Fuar nasıl gidiyor?
İlk sakin başladık. Biraz bugün bir iki gündür güzel, verimli. Biz ilk defa katılıyoruz İstanbul'da. Genelde yurt dışında katılıyoruz. Bu ilk ama verimli geçti. Memnunuz katıldığımız için de.